Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. on dokuz yirmi beş Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yaylar, hafta başı itibariyle on dokuz Nisan'da Güneş ve Merkür Boğa burcunda harekete başlıyorlar. Venüs Boğa burcunda, Uranüs Boğa burcunda. Bu dönemde iş konularınız, günlük hayatınızın e, ihtiyaçları, e, çalışma e, temponuz e, daha fazla ön planda olabilir. Genel sağlığınızla da ilgili konularda da hassasiyetler öne çıkabilir. E, birçok yay burcu için bu dönem özellikle e, bu hafta ve önümüzdeki hafta itibariyle mesleki konularda da bazı sürpriz gelişmelerin, hızlı gelişmelerin olması mümkün görünüyor. Pazartesi günü Ay Yengeç burcunda olacak. Pazartesi günü daha çok parasal konularda bazı kaygılarımız olabilir. Belki zorunlu bazı ödemelerimiz var. İşte fatura işleri, kredi işleri gibi. Hani borç alacak konuları, para konularını daha fazla duygusal olarak hissediyoruz veya baskı hissediyoruz üzerimizde ama salı öğle saatlerinde bu etki azalacaktır. Ay Aslan burcuna geçecek. Perşembe öğleden sonraki saatlere kadar da Aslan burcunda kalacak. Bu dönem hani hem kendimizi biraz daha motive edebiliriz, duygularımızı dengeleyebiliriz, özgüvenimiz artabilir. Hayata daha iyimser, daha umutlu bakabiliriz ki bu hani gerek özel ilişkilerde olsun, gerek iş hayatında olsun bizim daha cesur, daha aktif davranmamıza da yardımcı olabilir. Perşembe öğleden sonra Ay Başak Burcu'na geçiyor. Cuma ve Cumartesi de Ay Başak Burcu'nda sizin özellikle iş konularınız, kariyer konularınızda aktif olacak. Birçok işle aynı anda ilgilenebilirsiniz ama yoğun geçen günler size çok başarılar da getirebilir. Çok iş ve kariyer konularında olumlu değerlendirebilirsiniz de üstlerle ilişkileriniz, beraber çalıştığınız kişilerle ilişkileriniz de daha destekleyici, daha olumlu olabilir sevgili yaylar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.